Şahsımı değil, milletimi bu hale getirenlere hakkımı helal etmiyorum. Benim için lif lif yolsalar, cımbız cımbız derelerimi koparsalar, sarayımı yaksalar, hanumanımı, hanedanımı söndürseler, çoluğumu çocuğumu gözümün önünde parçalasalar helal ederim de. Sevgilinin yolunda yürüdüğüm için beni bu hale getiren ve milletimi ateşe atan insanlara hakkımı helal etmem.
Padişah II. Abdülhamit'e ilişkin son dönemlerde sosyal medyada çokça paylaşım yapılıyor. Bunlardan biri de II. Abdülhamit Han'a ait olduğu iddia edilen ses kaydı. Kayıtta Osmanlı Sultanı'nın "Hakkımı helal etmiyorum" adıyla milletine dua, düşmanlaraysa beddua ettiği söyleniyor. Kayıt 2018 yılında video paylaşım platformu YouTube'da Abdülhamit Han'ın kendi sesinden "Hakkımı helal etmiyorum 110 yıllık ses kaydı" başlığıyla birden farklı hesaptan servis edilmiş. Diğer sosyal medya kanallarında da bu ses kaydı benzer başlıklarla yer alıyor. Peki bu paylaşımlar ne kadar doğru? Gerçekten de bu ses Padişah II. Abdülhamit'e mi ait? İ. Abdülhamit'e ait olduğu iddia edilen ses kaydı Abdülhamit Han'a değil, Mehmet Ali Erbil'in kendisi gibi oyuncu ve seslendirme sanatçısı olan babası Saadettin Erbil'e ait. Dua, Necip Fazıl Kısakürek tarafından 1969 yılında yazılan Ulu Hakan II. Abdülhamit Han isimli kitabından bir bölüm. Metin, II. Abdülhamit'in gözünden onun hayatını kaleme alan Necip Fazıl tarafından yazılmış. Tiyatro eserinin sesli hali 20 Haziran 2014 tarihinde Radyo Tiyatrosu ve Ulu Hakan Abdülhamit Han başlığıyla YouTube'a yüklenmiş. İ. Abdülhamit Han tarafından günümüze ulaşan böyle bir ses kaydına henüz rastlanılmadı. Paylaşımlarda iddia edilenin aksine duayı yazan da seslendiren de Padişah II. Abdülhamit değil ve iddialar gerçeği yansıtmıyor.